Bak, tarihte fark yaratan bütün büyük takım hocaları, Türk futbolunda tarihinde fark yaratan bütün büyük takım hocaları, özellikle derbilerde suyun akışını değiştirerek başarılı oldular hamleleriyle. Yani oyun kitlenir, bir hamle yaparsın. Ya Ali Güneş'i santrafor arkası oynattı Mustafa Hoca. Kariyerinde bir tane maçı var Ali Güneş'in santrafor arkası oynadığı. Galatasaray derbisinde Reviv'i araya bıraktı ve
İşte benim aha, Baliç'i al.
Senin maç. Şey var ya meşhur.
<laughs> Bal
ha?
Hocam Ali Güneş'i çıkar, Baliç al <laughs> diyaloğunun olduğu.
Ali Güneş'i Baliç'i al. Aynı aynı. İnanılmaz bir şeydi ya.
Bak, bir, bir Galatasaray derbisinde Rev, santrafor arkası Ali Güneş oynandı.
Bravo.
Hatta benzer bir Beşiktaş'ın başındayken de Ekrem Dağ'la aynı şekilde
Yaptı, yaptı,
Hı hı.
oynayıp galiba kazandığı var.
yaptı. Şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum. Siz her maça daha önce iyi yaptığınız bir sistemle, daha önce iyi oynadığınız bir maçın teorisiyle yaklaşamazsınız. Rakip farklı, durum farklı, ligin boyu farklı, atmosfer farklı, psikolojisi farklı. Yani buralarda ben tecrübeye sığınırım ve tecrübeyi görmek isterim. Zaten kadron, ya bunu nasıl anlatayım bilemiyorum ama şöyle. Bak, Fenerbahçe yıldızlar topluluğudur. Ben Beşiktaş'ta da oynadım. Beşiktaşlılık bakidir ama Fenerbahçe camiası başka bir camiadır. Futbolcusu başkadır, sosyal, sosyal hayattaki duruşu başkadır, özelliği başkadır, kazanırken sevinci başkadır, kaybederken hüznü başkadır.
Yıldız sever yani.
Başkadır Fenerbahçe camiası. Bunu her yerde çok açık yüreklilikle anlatıyorum. Ama bu büyüklük seçilen oyunculardan gelir. Fenerbahçe'nin büyüklüğü yıldızı getirir, kaliteyi getirir. Şimdi senin rakibin, şampiyonluk yolundaki en büyük rakibin Zaniolo çekiyor devre arası. Almasa da kimse bir şey demeyecek. Kadro zaten yıldızlar topluluğu.
Bu arada sen de talip olmuşsun.
Sen transfer yapmıyorsun.